Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün anneme Amerika'da ilginç gelen konuları anlatacağız. Annem burada bazı şeylere çok şaşırdı. Bu arada annem gidiyor yakında dedik ama biletini bir ay daha uzattık. Bizim burada test çalışmalarımız var. Annem de bize çok yardımcı oluyor. O yüzden dedik ki sen bir ay daha kal burada. Yani yirmi sekiz Şubat'ta dönecekti. Artık bir Nisan'da dönecek. Bunun için de T H'ye yüz seksen dolar ödedik. Hani bunu da bilgisini vereyim. Merak edenler olabilir. Şimdi buraya da notları aldık unutmayalım diye. Bugün iki video çekeceğiz. Siz tabii birini bir hafta, birini bir hafta izleyeceksiniz. <laughs> Uzun olmasın diye böyle bir kolaylık yapalım dedik. Şimdi başlayalım. Ben ilk notumu buraya şöyle almışım.
Evet.
Her şeyi arabadan inmeden hallediyorlar burada.
Evet, ben arabada giderken onu çok şey yaptım, şaşırdım. Mesela para çekmek istiyorsun, bankamatiğin yanına yanaşıyorsun, çekiyorsun. Yani çok büyük bir rahatlık. <laughs> Türkiye'de böyle bir şey zaten imkansız.
Evet.
Zaten sıra bekleme, A T M'de sıra bekleme mutlaka oluyor.
Evet. Yani bu şey aslında Türkiye'de yemek almak da var.
Öyle.
Mesela biz Ankara'da Balgat'ta oturuyorduk. Orada McDonald's vardı. Orada mesela arabadan inmeden yemeğini alabiliyordun.
Evet, ben hiç görmedim yani Denizli'de öyle bir şey yok.
Çok yaygın değil.
Yemeğini öyle arabadan alıyorsun, veriyorsun siparişi.
Evet.
Eczane, eczaneden ilaçları arabadan inmeden söylüyorsun siparişini, camdan alıyorsun.
Covid testi veriyorsun <laughs> arabadan inmeden.
Evet, Covid testi veriyorsun arabadan inmeden. Yani bunlar bayağı şaşırılacak bir şeyler. <laughs>
Evet. Bunlar var böyle. İşte o yüzden aslında burada belki de obezite oranı çok yüksek.
Evet, ben bayağı kilolu insan, bayağı bayağı kilolu.
Değil mi?
Marketlerde bile alışveriş arabaları oturarak, yani oturaklı, resmen oturaklı, önünde eşya koyacak yeri var. Kilolu insanlar yani arabayla alışveriş ediyorlar, hiç kalkmadan eşyalarını koyuyorlar ve arabayla arabaya gidiyorlar.
Evet.
Yani alışveriş arabasıyla arabaya gidip eşyalarını indiriyorlar, tekrar arabaya biniyorlar.
Evet.
Yani bayağı, evet, oturarak sürülen sepetler var ve kilolu insanlar çok gerçekten.
Normal sepetlerin yanında oturarak sürülen sepetler de var. Evet. Burada bunlar böyle çizgi filmlerde falan işleniyordu. İşte South Park falan izleyenler varsa böyle kilolu insanlar biniyorlar gidiyorlar <laughs> falan. Öyle burası maalesef. Yani bir kısım çok sağlıksız yaşarken bir kısım çok sağlıklı yaşıyor.
Ve benim gördüğüm kadarıyla burada çok çok fazla şeker tüketimi var. Yani tuzlu bir şey bulmak imkansız gibi geliyor bana.
Evet.
Marketlerde bile hep şekerli yiyecekler, pastalar hep şeker üzerine ve ayrıyetten o çikolatalar, benim tattığım bazı şeyler normal Türkiye'deki tadından daha yüksek tatlı.
Evet.
Çikolataları bile ben şaşırdım çok tatlı olmasına.
Evet. Farklı şeker kullanıyorlar bir de. Yani bizim çok damak tadımıza uymuyor birçoğu.
Ya yemeklerde bile mesela tavukta tavuk şekerle, bilmiyorum şekerli, yani sosu şekerli, evet sosları şekerli.
Sosları. Evet, Çin yemekleri mesela.
Yani benim hiç damak, evet hiç damak zevkime uygun değil.
<laughs>
Çoğu şey şekerli. Bazı yiyecekleri hiç sevmedim burada. <laughs>
Evet. Biraz yiyecek konusunda annemde sıkıntı yaşıyoruz.
Biraz sıkıntı oldu, evet.
Meksika sevdi annem ama böyle uzak doğuyu pek sevmedi.
İkinci bir not almışım burada. Bunu birleştirip söyleyebiliriz aslında. Yayalar geçerken arabalar bekliyor ya da okul servisleri dururken bunu anlatabiliriz.
Evet, iyi, o onu zaten ilk görünce çok şaşırdım.
<laughs>
Benim torunu Linda'yı gezmeye götürüyorum bebek arabasıyla. Ben karşıdan karşıya geçeceğim. Bekliyorum arabayı. Araba beni bekliyor, ben arabayı bekliyorum. Yani adımını atmaya niyetlendiğin zaman veya karşıya geçmeyi niyet ettiğin zaman araba bayağı bir uzakta seni bekliyor, geçmeni bekliyor. Yani ben bu çok şaşırdım. Türkiye'de yani kesinlikle yol vermezler zaten. <chuckles>
Evet, burada yüzde yüz yaya hakkı var. Yani yüzde yüz yaya üstünlüğü var. Sizin geçmenizi beklemek zorundalar. Bir de okul servisleri.
Evet. Aha, okul servisi, evet, onu görünce hatta ben iki üç sene önce Facebook'ta bunun videosunu görmüşüm. O zaman paylaşmışım o videoyu. Burada aynı şeyi görünce zaten hemen hatırladım. Yani okul servisleri de çocuklar inerken servisten dörtlüyü yakıyorlar zaten. Kesinlikle hiç hareket olmuyor. Ortalık bir sessizliğe bürünüyor. Her yerden gelen arabalar bekliyorlar.
Evet.
Servisin durmasından kalkmasına kadar bekliyorlar. Kesinlikle geçmiyorlar.
Evet. Bir, bir kırmızı ışık yanıp sönüyor servislerde.
Yani bu çok ilginç geldi bana. Evet, serviste ışık yanıp sönüyor.
O yanıp sönüp, yani o bitene kadar, o yanıp söndüğü sürece
Bütün arabalar, dört yoldaysa bütün dört yoldaki arabalar duruyorlar.
evet, durmak zorundalar. Yani çocuklar iniyorsa ya da biniyorsa çocukları tehlikeye atmamak adına onlar da duruyorlar.
Evet, iniyorlar. Aynen. Bir sessizlik oluyor yani orada.
<laughs> Bekliyor herkes.
<chuckles> Araba sessizliği, aynen.
Trafikten devam edelim. <clears throat> Işıklar yolun karşısında burada.
Ay evet, o benim çok il- o da çok ilgimi çekti.
<laughs>
Yani trafik ışıkları yolun karşısında. Yani bizim gibi yolun sağ tarafında, durduğumuz yolun sağ tarafında değil de karşı tarafta ışıklar. Yani karşıdan bakıyorsun, o da güzel bir şey. Çünkü görme alanın daha e, güzel.
Evet, boynunu sürekli böyle yapmıyorsun.
Aynen aynen. Karşıdan görüyorsun ve geçiyorsun.
Evet. Aslında buna değinmişken şeye de değinebiliriz. Mesela burada yeşilden sonra sarı hazır ol yanıyor. Kırmızıya geçiyor ama kırmızıdan yeşile geçerken sarı yanmıyor.
Sarı yok, evet.
Ve Türkiye'de sarı yanar yanmaz biliyorsunuz arkadan böyle korna korna korna.
Korna çalıyorlar.
Burada hiç korna duydun mu?
Korna çalınmıyor ve insanlar o kadar birbirine saygılı ki ben çok hayret ettim. Dört yolda bile geldiğin zaman trafik ışığı olmadığı zaman stopta beklerken önce gelen arabayı bekliyorlar. Önce önce gelen araba geçiyor, sonra sonra gelen geçiyor, sonra yani bu kadar saygılı bir davranış ki burada hiç kimsenin acelesi yok.
Evet.
Bekliyorlar. O kadar saygılılar. Arkanda hiç düdük çalan olmuyor. Be- sen beklesen, yeşil ışıkta bile beklesen hiç korna çalan yok.
Evet. Yani bu dört yolda stop, dört tarafta da stop varsa eğer her gelen bekliyor.
Evet.
İlk gelen önce kalkar. Aynı anda geldiysen artık birbirini bekliyorsun. Geç falan diye böyle el hareketi yapıyorsun.
Geç işaret ediyorlar. Hiç kimsenin acelesi yok burada.
Evet, bir de ben bir anımı anlatayım. Ben kırmızı ışıklarda bekliyordum burada. Kuşlar vardı tellerin üzerine. Dikkatimi çekti.
Ben onları izlerken yeşil yanmış. Hiç fark etmemişim. Arkamdakiler de beni bekliyorlar. Ben kuşları izledim. Yeşil yandı, geçti, kırmızı yandı. Bir kişi bile korna basmadı. Herhalde düşündüler ki hani ya bir problem var ya kalkamadı. Yani öyle düşünüyorlar. Senin bir sıkıntın olduğunu düşünüyorlar. Bekliyorlar seninle birlikte. Hiç de korna çalan ben de burada duymadım.
Ee, ben de şunu diyeyim. Mesela ben dört yol, evim dört yolun orada. Neredeyse her gün kaza oluyor. Yani dur işaretine uymuyorlar.
Denizli'de. Evet.
Burada dur işareti yani bilmiyorum onlar için bir yani çok büyük bir şey.
Evet.
Bekliyorlar. Hiç kimse birbirinin hakkını ihlal etmiyor. Ben üç ay oldu buraya geleli. Hiçbir tane kaza görmedim.
Evet.
Ama benim evin önünde neredeyse her gün kaza oluyor dört yolda.
Evet. Yani hem cezalar çok caydırıcı hem de adam diyor ki yani ben bu kuralı ihlal edersem karşımdaki de ihlal eder. E kaos olur, ben hakkımı alamam.
Evet.
Herkes herkesin hakkını bekliyor. Şimdi buradan şeye geçelim. Lokantalara geçelim. Yemeğe değinmiştik az önce.
Aa, evet.
Lokantalarda aslında iki şey var. Biri önce su getiriyorlar.
<laughs> Ben dedim ilk lokantaya gittik. Hemen su getirdiler. Önümüze koyuyorlar içme suyu. Dedim ben bir su istemedik. Burada hep böyle. Benim kızım öyle dedi. Burada oturur oturmaz hemen su. Hatta buzlu su getiriyorlar. Yani buzlu su. Kışın bile buzlu su.
Evet.
Oturur oturmaz önüne su geliyor. Yani ve hatta o su da ücretsiz galiba.
Ücretsiz sular ve bittikçe de dolduruyorlar.
Hmm. Dolduruyorlar.
Yani suyu burada istemenize gerek yok. Ha isterseniz ki böyle şişeli su, yani hazır, o zaman tabii para ödüyorsunuz ama normal zaten musluktan sular içiliyor burada. Onlar da böyle genelde buzlu, hatta bazen detoks suyu hazırlıyorlar böyle limonlu falan.
Limonlu. Evet, bir yerde limonlu su vermişlerdi.
Onlardan koyuyorlar. Bu güzel bir şey. Bir de bu yemeklerden devam ederken herkes artanını alıyor.
Herkes. Evet, kutu istiyorsun mu?
Köpük, karton nasıl olursa.
Karton gittiğimiz lokantaların hepsinde var böyle. İstiyorsun hemen getiriyorlar. Kendin kalan yemeğini koyuyorsun kutuya, eve götürüyorsun.
Evet.
Hiçbir yemek artan masada görmedim ben.
Evet, israf olmuyor.
Herkes, evet, israf olmuyor. Herkes kutuya götürüyor, evinde yiyor tekrar kalanını. Yani hiç ayıp diye bir şey yok burada, öyle bir şey.
Türkiye'de ha, Türkiye'de bunu çok ayıp karşılıyoruz zaten.
<laughs>
Halbuki niye ayıp karşılıyorsak parasını vermişiz yemeğin. Sonuçta o bizim yemeğimiz.
Bir de şey, çoğu yerde şey oluyor artık şimdi.
Alıp götürebiliriz.
Mesela paket yapar mısın diyor kalanını. Paket, yani orası yapıyor paketi. Öyle götürüyorsun eve.
Evet. Burada bazı yerler soruyorlar yani biz mi yapalım kendiniz mi yapmak istersiniz diye ama birçok yer getiriyor, kendin yapıyorsun paketini.
Birçok yerde getiriyor. Hep gittiğimiz yerlerde paket yapıp getirdik yani kalan yemekleri.
Evet. Burada zaten porsiyonlar çok büyük, normal yani.
<laughs> Büyük. Doyuyorsun ve ikinci öğünde bile yetiyor yani.
Evet. Bir de son bir, yani bu videonun son bir şaşırtıcı şeysi, markette yaşlılar çalışıyorlar genelde.
Ay evet.
<laughs>
Buradaki kasiyerler olsun, evet, standlardaki elemanlar mı diyeyim, çalışanlar, yani hepsi yaşlı.
Evet, çalışanlar. Evet.
Yani bu, bu çok ilginç bir şey. Bizim Türkiye'de yaşlılar köşesine çekilir, emekliye ayrılır.
Evet.
Yani evde torun beklerler.
Evet.
Ya burada öyle bir şey yok. Yani yaşlılar ne bileyim kıpır kıpır çalışıyorlar.
Evet.
Başlarına bir şapka takıyorlar.
Evet.
<laughs> Bu beni çok şaşırtmıştı.
Aslında bunun iki yönü var. Hani biri iyi, yani Hala devam ediyorlar yaşamlarına.
Evet. Devam edelim.
Yani Türkiye'de hayat bitmiş gibi.
Şey arabalar da ekseri araba kullananlar da yaşlı.
Yaşlı tabii, nasıl gidecekler? Çünkü burada her yer araba mesafesi ve yalnız yaşıyor herkes.
Aynen yaşlı. Çok yaşlı evet.
Ama bunun bir sebebi daha var. Bu da tabii üzücü bir sebep Amerika'da. Şimdi emeklilikle hakları korunmuyor buradaki insanların. Yani siz emekliliğinizi kendiniz yatırıyorsunuz. Biraz bireysel emeklilik gibi düşünebilirsiniz. Ama işe girdiğinizde hani Türkiye'de bir sigorta yapılır, emeklilik yatırılır. Burada sizin pazarlık yeteneğinize bağlı olarak, yani iyi işlerden bahsediyorum. Şey diyorlar işte, maaşından ne kadarının emekliye kesilmesini istiyorsun? İşte eğer yüzde altısına kadar kesilmesini istiyorsan bir yüzde altıda mesela biz koyuyoruz falan gibi sana destek oluyor şirketler. Yani senin emekliliğini biz yatıralım demiyorlar. O yüzden de yani belli böyle sıradan işlerde çalışan insanların emeklilikleri olmuyor. O yüzden de uzun yıllar, yani yaşlanınca bile çalışmak zorunda kalıyorlar. Ha derseniz ki Türkiye'de emeklilerin hakları ne kadar korunuyor ya da yaşlılar muhtaç değiller mi? Tabii ki muhtaçlar ve yani evet tabii.
İş olsalar çalışacaklar yaşlarda. İş alanı da olmayınca gençlere bile yok yani.
Tabii. Bir de Türkiye'de de işte yani şaşırt beni, beni şaşırtan da oydu mesela. Burada gerçekten yaşlılar çok dinçler, sağlıklılar.
Evet, çok sağlıklılar.
Yani Türkiye'de herkes böyle bir köşesine çekilmiş, yaşlıyım artık deyip her şeyi dışarıdan bekliyor.
Aynen. Kabuğuna çekiliyor. Artık hastane köşelerinde bekliyorlar.
Evet yani hani maalesef öyle.
Evet.
Burada hani yaşlıların çalışmasının bir iyi bir kötü yanı var. Mesela restoranda çalıştıklarında ben böyle bir şey emrediyormuşum gibi oluyor. İnsan da söyleyemiyor, çekiniyor, zor oluyor. Bilmiyorum, o bize mi özgü bir şey? Aslında hani çalışmanın bir ayıbı günahı yok ama saygı gibi oluyor.
E, Türkiye'de zaten e, kasiyerde çalışmak şöyle dursun. Yani hiçbir yerde herhalde yaşlılara iş olmaz. Çünkü yaş sınırı oluyor. E, mesela yirmi beş ile otuz beş yaş veya kırk yaş.
Doğru, doğru.
En çok aynen.
Verimlilik alamıyoruz diye. Doğru.
Çoğu öyle.
Burada halbuki kasiyerler mesela yaşlı olduklarında yavaşlar.
Ve kasiyer, kasiyerlik de yorucu bir iş.
Bekliyorsunuz onu ama evet.
Veya stand görevlisi yorucu bir iş.
Evet. Hani bekliyorsun yani, acele de ettirmiyorsun.
Ama yapıyorlar.
Of bu da yaşlı, bu niye burada çalışıyor falan da demiyorsun yani sonuçta.
Ya sadece onlar değil ama buradaki insanlar çok mutlu benim gördüğüm kadarıyla. Yani hiç kimse birbirine hep güler yüzlüler.
Evet yani.
E Mesela ufacık sana dokunsalar veya bir şeyse hemen e, I am sorry, kusura bakma veya bir şey kapıyı açıyorsun veya bir şey yapıyorsun, teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Herkes ne bileyim çok mutlu, hiç stres yok kimsede.
Evet.
Herkes o kadar güler yüzlü davranıyor ki benim yani kırıvereceğim diye ödü kopuyor sanki.
Evet. Ya pek geçim derdi yok.
<laughs> Bilmiyorum, benim öyle gördüklerim hep böyle.
Evet, bir de saygılılar birbirlerine.
Çok saygı. Evet, burada saygı çok.
Yani saygı gösteriyorlar, saygı da görüyorlar yani.
Saygı çok, evet.
Hiç tanımadığın insan yolda çıkıyorsun. Günaydın, günaydın, günaydın.
İnsanlar birbirine.
Mut-, günün mutlu geçiyor, güzel geçiyor yani.
Evet. Yani benim İngilizce kelimem I am, I am sorry, <laughs> thank you.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Hep böyle.
Evet yani. İşte senin alanına da saygılar. Dediği gibi annem böyle ufacık dokundular mı?
Çok.
İşte senin alana girmiş oldukları için özür diliyorlar.
Aynen. Hemen kusura bakma. I am sorry. I am sorry.
Evet, bu video bu kadarlık olsun. Biz devam edeceğiz bu arada <laughs> çekmeye ikinci video için. Onu da bir sonraki hafta izlersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.